Sevmek farklı bir şeydir. Saygınlık başka bir şeydir.
İyi ki de kaçırmış.
Davranış farklı bir şeydir.
<laughs> İyi yapmış, kaçırmış yani.
Şimdi onun davranışları ne kadar bana karakteri önemli, davranışı önemli. Kocasıyla arasındaki saygı, sevgi beni ilgilendirmiyor. O iki aile arasında, iki kişinin arasındaki şeydir.
Tabii tabii biz karışmayacağız.
Hı.
Biz 45 yıllık evliyiz. Bizde de tartışmamız, bizde de konuşmamız var, bizde de ayrı ama seviye aşmadan, dil seviyesi aşmadan, böyle kırgınlık olmadan, yarın birbirimizin yüzünden bakmak şartıyla.
O birbirini kalbi kırmadık.
Yani şimdi öyle bir yarın öyle kelimeler kullanıyor ki sanki düşmanmış gibi iki karı kocasınız ya, olabilir, tartışabilirsiniz seviyenizi aşmadan. Seviye aşmadan, aileleri üzmeden. Böyle oldu mu o mutlu. Benim gelinim de Allah razı olsun. Hiçbir zaman onu beni de üzmedi.
Saygısını görmedik.
Ama önceki hataları bak ben kendisine de söyledim. Önceki hatalarımız hem babayı üzdü hem anneyi üzdü. Ha tamam okey ama buradaki sızı unutulmaz. Sürekli kullanıyor. Onun için ben size de söylüyorum. Yine abi Adnan'a da söylerim. Tavırlarınızı, hareketlerinizi ufak bir hata gördüğün zaman ben böyle bir yapım vallahi silerim. Acımam. Çünkü benim de kendi şahsiyetim vardır. Benim de kendi çevrem vardır.
Bak ben birebir yaşadım bu olayı. Babam bizim yeni evlendiğimizde bütün sülaleye Erdal'la görüşmeyeceksiniz demiş ve hiç kimse bize selam dahi vermiyorlardı ki benim eşim sülalede çok çok sevilir 7'den 70'e. Herkes tanır. Yani babam tanımadığı insanlar benim eşim tanır ki herkes çok sever. Babam kesin emir verdiği için asla kimse halı sahada maç yaparlardı, biz Yıldız'da otururduk. Erdal biz seninle konuşmayacağız, Melis amca kızıyor falan diye hani kesin reddediyorlardı.
Kesinlikle.
Ki ben babamı, bak ben babam diyorum, ben babamı kaybedeli 10 yıl oldu.
Bir kendisi de biliyor. Bundan biliyor yani.
Hı.
Ben kayınbabamı kendi babamın yerine koydum.
Anladım.
Gerçekten bak kendisi de bilir. Kendisi de bilir, o benim için bir başkadır.
Siz rahat rahat konuşun. Sormak istediklerini soracaksan sor. Biz babam zaten sordu. Rahat rahat konuşun. Biz babamla biraz dolaşak. Dolaşalım mı babam?
Dolaşalım.
Yani biz kızları yalnız bırakalım.
Ben de zaten her gün seninle dolaşıyorum. <laughs>
Dedim evime hoş geldi kızım. Safa getirdi İstanbul'da buraya kadar.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz, sefalar
Vallahi.
Başımın üstüne yeriniz var.
getirdiniz.
Sabah bastık düştük yollara.
Ha, ha. Le fakat bazı seni de Adnan'ı da huyları beğendim. Buna da yüzünüze veriyorum. Keşke diyorum telefon olsa bunları bir arasam, bir azarlasam.
Neye kızıyorsun mesela?
Birbirine çok bağırıyorsunuz.
Canım.
Birbirine çok bağırıyorsunuz. Birbirine çok şey yapıyorsun. Bir de o yüzük atmaya beni acil hastaneye götürdü. Yemin ederim. Hastanede o gece sabah kadar yoğun bakımda kaldım. Çünkü çok üzüldüm.
Keşke dedim o yüzük yani hiç takılmasaydı, yani hiç böyle atılmasaydı.
Ama ben çok
Çünkü benim ailem de seyrediyor. Benim abim İstanbul'da telefon etti. Dedim oğlum dedi şu anda Kudret dedi yoğun bakımda hastanede. Abim orada ağladı. Bak hepimizi büyüğü ağladı. Bak orada bir programdasın çünkü bütün Türkiye sizi seyrediyor.
Evet, herkes izliyor.
Üzülenler de var, üzülmeyenler de var. Öyle yapın. Merak etmeyin, bu olaya çıkmışsınız, bu yola çıkmışsınız. Öyle yapın. Yani herkes sizi parmakla göstersin.
O süreçte benim ailem de çok üzüldü o görüntüleri izlerken.
Ama hakikaten insan mahvoluyor.
Yani çünkü benim için çok sürpriz oldu evlilik teklifi ve bunun faturasını ben ödememeliydim. Yani bunun cezasını ben, çünkü ben genç bir kadınım, seven bir adam var, yapmış bir delilik, unutmuş, ihmal etmiş, çocukluk etmiş, düşünememiş.
Ha işte. İşte siz düşünmüyorsunuz. Bunu annesi seyrediyor, babası seyrediyor, benim ailem seyrediyor.
Evet ama benim de ailem vardı orada ve ben aşık olduğum, duygularım olduğu için kapıldım, evet deyiverdim, gitti. Yani o anda öyle gelişti.
O cahillikle insanın her şey insanın başına gelince cahillikte geliyor.
Sonra o çok üzüldü. Onunla beraber ben de çok üzüldüm Kudret anne. Gerçekten inan bana o evde çok zor şeyler yaşadım ben. Ve dışarıda içeride bunun baskısını çok gördüm. Didem istenmeyen gelin mi? Didem işte Didem'i Adnan'ın ailesi istemiyor mu?
Her şey, her şey olur hanım, her şey olur, her şey olur.
Şu bu. Yani ben bir ton şeyle uğraşmak ve baş etmek zorunda kaldım. Bu yüzden çok yıprandım. Her gün ağlıyordum, her gün ağlıyordum. Çok zor şeyler yaşadım. Benimle beraber ailem de üzülüyordu. Tıpkı sen nasıl üzülüyorsun Adnan'ın bir gözyaşına.
Sana yemin ederim Adnan bir ağladığı zaman ben Adnan'la oturuyordum, ağlıyordum.
Emin ol annemin de bir şekeri bir tansiyonu fırlıyor. Bir gün şekeri bir gün tansiyonu.
Bizim bir akraba Adana'da, eşimin amcası. Adana'da Adnan ağladığı zaman diyor benim eşim diyor, aynı o dakikada hastaneye götürüyorum. Kadın krize geçiyor. Adnan niye ağlamış?
Ekrem amcam şey mi?
Şey yok yok, Molis'in amcası.
Hı.
Neydi? Memi amca. Adana'da değil, Manisa'daki.
Yani her ilişkide olur, her evlilikte de tartışma olur. Böyle ufak tefek tartışacağız ki doğruyu bulabilmek için. Çünkü bu süreçte birbirimizi tanıma yolundayız biz.
Onu biliyorum kızım, onu biliyorum.
Böyle bir karar almamız doğru mu değil mi diye birbirimizin doğrularını yanlışlarını göreceğiz ki birbirimize ne kadar uygun olup olmadığımızı görelim.
Bir de o bağırmanızı, o çağırmanızı ben çok üzülüyorum.
Beni kızlar delirtiyor, kızlar. O evdeki kızlar beni delirtiyor.
Olsun. Olsun, olsun, olsun.
O bütün şeyi ben yeri geliyor Adnan hiç o anda bağırılmaya hak etmediği halde bütün sinirimi ondan çıkartıyorum.
Sen de Adnan'ın üstüne gidiyor.
Onu kendine topla.
Evet.
Amcayı bırak, dedeyi bırak.
Doğru.
Abini bırak. Baban yetiyor. Baba sağ. Direk gibi, çınar ağacı gibi senin arkanda duruyor. Öyle yap ki sakın babanın başını eğme. Başını daima dik tut.
Bizde de babamın sözü geçerlidir de annem gözünü bir patlatsın bana, ben böyleyim.
Babanın başını eğdiği zaman, babanın başını eğdiği zaman sen yoksun.
Küçüklüğümden beri öyleyim. Tabii.
Gözüm önünde asla yoksun. Ben seni evlatlıkta reddedeceğim. Öyle yapacağım ki hiç ne sen yüzümü gör ne ben senin yüzünü görüyorum. Ömür boyu. Ölürsen de iki tane oğlum daha var.
Şehmuz kardeşim, Yağmur çok kötü hasta, yeni geldi. Yani adaylığını bugün bir göster artık değil mi aşkım? Yani biz hastayken.
Geldiğini bilsem zaten gideceğim.
Şimdi geldi.
Gel hadi.
Geliyorum.
Şimdi geldi, bir çorba morba mı yapıyorsun? Ne yapıyorsan?
Gel orada yaparsın gel.
Oo, Şehmuz koşarak gidiyor aşkına.
İyiyim.
Sabah sabah gerildik. Melis geldi. Bir olaylar çıktı.
Aşkım ben onu ne güzel Eros yapmıştım.
Sen mi yaptın?
Ben yaptım. Kendimi kötülükler kraliçesi oldum.
Allah Allah.
Hı. Ondan sonra bak.
Niye böyle bir şey yaptın?
O iyi, ben kötü olduk. Tam ben devam ettirirken bir geldim Melis.
İlişkiyi bitirdi gitti.
Hayatım dışarıda farklıymış.
Mutsuzum diyor. Vallahi içeride dışarısını bilmiyorum. Ben Kemal'le Melis'in devamlı telefonda konuştuğunu biliyorum aşkım, tamam mı?
Ya dışarıda farklıymış derken. Şunu diyor aşkım. Ben diyor nereye gittiğimi sormuyor, şey yapmıyor, benimle ilgilenmiyor dedi. Ben dedim ki ben o tarz bir adamla yapamam. Mesela dedim Onur hani hep sorar, eder, arar, <laughs> neredesin, nasılsın?
Sen değişmek istediğin için değişmişsin. Aşkım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yağmur, otur otur. İyi misin? Melon?
Niye ayaktasın?
Nerede olayım? Yeni geldim zaten şimdi.
Ne yapıyorsun?
Kahve yapıyordum. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, seni göreyim dedim. Geldiğini duydum.
Ben de bir gelinler evine gideceğim ya.
Tamam yavrum.
Kemal kardeşim.
Efendim?
Gel bir de senden dinleyelim, gel.
Gel bahçede gel.
Hı?
Bahçeye gidelim.
Konuşurum belki Melis'le eğer iyiyse. Tamam.
Tamam, keşke konuşursan çok iyi olur be Emre.
Tamam kardeşim.
Kanka ne oldu ya? Siz niye bu kadar gerildiniz?
Dur geliyorum.
Ay bunu kim yaptı?
Ya bunu...
Boyum sana erişmiş mi?
Hı?
Büyük topuklu giydim.
Gel gel.
Gel gel kardeşim.
Gel konuşalım gel.
Biz böyle olalım. Kanka ne oldu ya?
Sabah işte geldik, hiçbir şey yok.
Zaten sabah eve geldi. Sinirlendim ona, yine sustum. Gelmiş oyun yap. Ben ilk geldiğim zaman o eve ne yaparsam yapayım ilk Melis'i öperim. Sizin eve geldiğim zaman.
Ama o zaten sana kızgınmış. Şimdi biz konuştuk kardeşim. O kız kızgınmış.
Bir şey söyleyeceğim. Kızgın olacak ne yapmışım ben ya?
Şimdi olay neymiş aslında biliyor musun?
Ha, sana ne anlattı acaba?
Ondan duysan daha iyi olur. Ama biz şimdi kız elimden konuşulan muhabbeti sana söyleyeyim. Şimdi o diyor ki ben diyor genellikle Kemal'i arıyorum. Ben genellikle Kemal'e mesajı atıyorum.
Bunu mu sayıyor?
Kemal diyor biz kadınlar sayarız.
Ha, o beni arıyor. Ben ne yapıyorum?
Yani ondan sonra ve diyor konuşmaları kısa kestiriyor.
Ben de Ayşe Fatma ile görüşüyorum. Melis arayınca mı açıyorum?
Mesela tamam aşkım diyor. Tamam aşkım ne demek diyor. Hani konuşma bitsin, kapansın anlamında.
Şudur.
Tamam
Baba değil.
Hayır hayır hayır.
aşkım diyor.
Tamam tamam aşkım açıklayayım mı
Bir günde
Sakin, sakin,
sana?
Farima'yla, bir
sakin, sakin,
Bir saniye.
dakika ben bir
sakin.
Hı.
anlatayım. Bir günde bunlar Farima'yla dışarıya çıktıklarında 3 mekan gezdik. Bir kere diyor arayıp neredesin, ne yapıyorsun demedi diyor.
Kıbrıs'ta bir şey söyleyecekti.
Bir şey söyleyeceğim Didem, senden ricam.
Hı hı.
Hani bizim örf adetlerimize göre programda biraz daha dikkat ederseniz, hani bu sarılmadır, şeydir, hani birazcık daha düzeyli olursanız, çünkü herkes izliyor.
Sen onu aklına da söyle.
Ona da söyleyeceğim. Benim çocuklarım dahi izliyor. Çünkü çocuklarım da izlediği bir program olduğu için yani birazcık daha
Doğrudur. Benim de anam babam izliyor, kardeşim
Benim bir tane
düzeyli,
izliyor.
küçük torunu var diyor.
Ben
Anne diyor.
yani düzeyli olursanız, yani her ikinizi onu da uyaracağım.
yanlış bir şey zaten yaptığımı düşünmüyorum. Doğru, haklısın. O konuda beni zaten eleştiriyorlar ama şöyle bir durum var.
Çünkü ayıp da saklıdır, sevap da saklıdır diye bir laf var. Hani her
Ha, o küçük var ya, küçük küçük Pınar'ın elindeki
Hmm.
şey bir yerde kalması
küçük.
Evet.
lazım. Hani
Anne çabuk gel.
Çok affedersiniz Kudret Anneciğim. Şimdi birbirimizi sevdiğimiz için orada biz zaten göz önünde yaşadığımız için ileri gidebileceğimiz en yüksek boyut birbirimize sarılmak. Onun ötesinde birbirimizle yaşadığımız hiçbir şey yok.
birazcık daha hani öpüşmeler falan biraz daha.
Bu yüzden vallahi dayanamıyoruz.
Ben inan bazen mahcup oluyorum, çocuklarımın yanında izleyemiyorum.
Senin bak orada ona da söyle, olur mu? Ha.
Onun zaten kulağını çekeceğim. O benim kaynım değil, o benim evladım yerinde
Biz birbirimize dayanamıyoruz.
Bir de
neredeyse.
Bazen sarılabiliyoruz, öpebiliyoruz.
hocası insan.
Yani
Siz de öpün birbirinizi, sarılın. O kadar güzel bir şey ki.
yok, tamam, güzel bir şey de hani
O kadar güzel bir şey ki birbirini seven insanların birbirine sarılması, birbirine
Ay sen bir şey söyleyeceksin. Bak senin için şey
ya
öpmesi, el ele tutuşması
koymuş.
illaki
Didem'e bir şey söyleyeceksin.
kadar güzel bir duygu yok.
tamam güzel bir şey de hani herkesin göz önünde olunca birazcık daha hani dikkat edilmesi
Kimden? Didem'e bir şey söyleyeceksin. Bak senin için şey koymuş.
Bak şöyle düşün.
daha hoş olur bence diyorum. Ben kendi fikrimi söylüyorum.
Canım benim, şöyle düşün.
Çünkü bak inan benim
Gözlerden uzak bilmem ne bir şey yaşamıyoruz. Herkesin, milyonların gözü önünde ayıpsız bir şey yaşıyoruz. Bizim yaşadığımız şey tamamen herkesin onaylayabileceği türden. Zaten ileri gidecek bir boyut olsa bu televizyon programı şeklinde yayınlanmaz. Biz de o tarz insanlar değiliz.
hani
Çünkü benim de izleyen bir babam ve izleyen bir annem var. Ben de mahcup olmak istemem elbette.
illaki yani herkesin bir ailesi var illaki.
Ama bu konuda senin dışında başka insanlar da diyebiliyor.
İnsan hiçbir zaman mahcup etmek istemez.
Ama Benim onu çok sevmemi, bence sizin de buna mutlu olmanız lazım. Çünkü normal sevemiyorum. Öyle bir seviyorum. Ben kız kardeşimi de böyle yanaklarını sıkarak severim. Annemin yanaklarını öperek, alnını öperek severim. Adnan'ı da dayanamıyorum. Bazen öyle <laughs> seviyorum.
Herkes hani eşini, sevgilisini sever.
Allah birbirini seven herkes el ele tutuşsun, birbirine sarılsın.
Biz yeri gelince el ele de tutuşuyoruz ama onun yeri ve zamanı var. Hani birazcık daha çünkü ben çocuklarımın yanında
Ama biz o ev dışında hiç görüşemiyoruz. Bizim bütün hayatımız o evde 5 dakika.
bak
Ama mesela sen eşin, çocukların, bir evin var, yuvan var, istediğin.
ben kaynanamla, kayınbabamla, eşim ve çocuklarımla o programı izlerken ben bir kadın olarak bazen mahcup oluyorum derim.
Canımın içi hep bir aradasın. Bak hep bir aradasın.
Hani kendi adıma bak, kendi adıma.
Sen nikah kıymışsın, bir aradasın. Oo ne güzel çocuklar da olmuş. Ben ne yapayım evde görüyorum 5 dakika, hadi bilemedin 10 dakika. Doğru mu? Ve ben 6-7 ay süresince böyle yaşadım ilişkimi. Gizli saklı hiçbir şey olmadan herkesin içerisinde. Dolayısıyla benim ileri gidebileceğim en yüksek boyut elini tutmaktır. Onun da benim alnımdan öpmesidir bu. Bu kadar. Yani ayıplı bir şey yok. Bu konuda eleştirilecek bir şeyi de ben kendi adıma kabul etmiyorum.
Yok hayır, ayıplı bir şey olduğundan değil de hani
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.